Necmeddin Çokgürbüz rahmetle anıyoruz, mekanı cennet olsun.
Samyeli esti de yaprak döküldü. Babamız öldü, boynumuz büküldü. Ölürken gözleri tavana takıldı. Ölürken gözleri tavana takıldı.
Ah babam sağ olsaydı, köşede otursaydı.
Öykücüğüm hoş geldin. Memnun oldum geldiğine. Torunlarımı hep resimlerini çek. Onlar seni çok merak ettiler. Seni çok seviyorlar. Evimizi çek. Ee, bugün bağa gittik. Hiç üzüm bulamadık. Bağlarda üzümler azalmış. İnsanlarımızın değiştiği e, şey e, bilmiyorum.
Tabiat değişti.
Üzümlerimiz de kalmamış. Az bir üzümler var. Aynı nefere dönmüş. Ondan sonra iyiyiz. Aşure pişirdik. Aşure dağıttık. Allah kabul etsin. Eltim getirdi az önce, onu e, yedik. Sağ olsun. İyiyiz yani, bir yaramazlık yok çok şükür. Köyümüz çok iyi. Köyümüzden memnunuz. Ee, torunlarımı da çok seviyorum. Çocuklarımı da çok seviyorum.
Tamam baş. Sen
Merhabalar, benim ismim Muhammed Ali Çokgürbüz. <laughs> Ne- Necmettin, Necmettin Çokgürbüz'ün torunuyum. Ve YouTube kanalım var. YouTube kanalımı plakat, plaket kazanmak için açtım. Yani yani kaç abonem vardı? altmış dokuz ya da yetmiş abonem falan var. Babaannemin yanına geldim.
Onu çok seviyorum de.
Ve onu çok seviyorum. Öykü ablayı da bir yandan çok seviyorum.
Hı.
Bizi, bizi bir tane videosunda kapak fotoğrafı olarak koyduğu için. Ve diyeceklerim bu kadar benim.
Nasıl
Melodi, al, Melodiye altı sıfır altı elli.
Evet.
Merhabalar, benim adım Zeynep, Zeynep Sultan. Em, Necmettin Çokgürbüz'ün torunuyum. Köyümden çok memnunum. Öykü ablayı çok seviyorum. Ee, benim hesabımın adı Zengo iki bin on beş. Ee, kanalımı neden açtığımı sorarsanız da plaket kazanmak için açtım ama hala abonem sıfır.
Şeyde, hmm.
Benim
Nevşehir'e geldim de. Çok seviyorum Nevşehir'i de. Söyle.
Nevşehir'i çok seviyorum. Köyümü de çok seviyorum. Ve bu köydeki herkesi çok seviyorum. Ee, ben Karanfil, e, Karanfil Eker'in çocuğuyum.
Ekerim.
Tamam.
Şimdi şuna geldi ablası. Bu da Ceyhan Çokgürbüz'ün torunu.
Evet.
Bu da E bu da Ecem.
merhabalar. Merhabalar de.
Ablası bu da Ecem. Ceyhan Çokgürbüz'ün torunu.
Torunuyum.
Heh.
Ali Çokgürbüz'ün
Kızı.
Kızıyım.
Annesinin adı? Annenin adı ne?
Ebru.
Ha, Ebru'nun kızı. Herkesi çok seviyor kızım.
Evet, köyümü de çok seviyorum.
Köyü de çok seviyor.
Tüm hayvanları daha çok seviyorum.
hayvanları koruyalım.
Hayvanlar.
Hayvanları koruyalım. Bu kanalın neden abla seni çok seviyorum.
Sen de konuş.
Teşekkür ederim.
Sen de konuş.
Sen de konuş gel anneciğim.
Hadi.
Bak.
Sen tanıt anne onu, sen tanıt.
Gel. Bu da Zeynep, bu da bu da benim annem. Elini çek. Elini çek ama elini çek.
Elif, Elif Mercan.
Bu da benim Elif Mercan'ım. Anamın adı. Bunu çok seviyorum kızımı. Benim yanıma geldiler. Ben çok mutluyum ablası. Bu da Ecem. Ecem'i de çok seviyorum. Bu da geldi yanıma. Torunlarım hep mutluyuz torunlarımla.
Sen bunu tanıt. Ben de bunu tanıtacağım.
Getir. Salih Güney'imi de getir. Onu da, o da, onu da konuşturalım. Onun için de konuşturalım o zaman. Öykücüğüm teşekkür ederim. Geldiğin için yavrum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Seni çok seviyorum.
Benim ismim Necmettin Çokgürbüz. yetmiş yedi abonem var. Saçma sapan videolarım var. Onları izlerseniz çok komik olur.
Güzeldi.
Ee, abimin hesabı benim hesabımdır.
O videoların yarısını ben çektim.
Ya benim hesabım ya.
Ya şort hiç güzel
Güzel konuş anneciğim.
Çok fenalar ya.
olmadı.
Yani ne diyeyim?
Olsun anne.
Merhabalar, biz Salih Güney Dursun. Makbule Çokgürbüz ve Necmettin Çokgürbüz'ün torunuyuz. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. <laughs>
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Yer deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Öykücüğüm bura domates böyle. Bir üstte salatalık var. Bir üstte bal kabağıyla normal kabak var. Bir üstte fasulyem var, salatalık var. Oralarda. Buralarda biberlerim var, patlıcanlarım var. Tekrar geri e, fasulyem var. Bamyam var. Patates soğan var bir altta. Bunlarla uğraşıyoruz ya yavrum. Bunlarla ömrümüz günümüz geçiyor.
Bu sene pek bir sebze olmadı diyorlar.
Aha, bu sene pek bir bu sene pek bir tadı yok ya.
Sizde de öyle mi?
Hiçbir şeyin tadı yok. Dedim ya az önce işte bağa gittim. Bağda hiç üzüm bulamadım inan ki. Yemeğe zor bulduk. Az bir şey aldık geldik. Yok yani üzüm yok. Bilmiyorum.
Köyümüzün mahalle olma durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi mahalle olursa mı iyi olur, olmazsa mı iyi olur bilmiyorum yavrum ya. Allah yardımcımız olsun. Allah hiç iyiye gitmiyoruz. İnşallah iyi oluruz. Bilmiyorum. Böyle, böyle yani yavrum.
Teşekkürler.
Sağ ol. Allah razı olsun geldiğin için. Çocuklarım çok mutlu oldu. Torunlarım çok mutlu oldu geldiğin için. Sağ ol. Allah razı olsun. Öpüyorum seni.
Biz de seni.
Hadi yavrum. Çek şöyle. Gel Öykü.
Dellerin Öyküsü teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Öykücüğüm teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Öptüm seni.
Sen de yap, sen de yap.
Ben de ayrıca çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Çok mu çok mutlu olduk senin geldiğin için.
Evet, gelip bizi ziyaret ettiğin için çok teşekkürler Öykücüğüm.
Ben de teşekkür ederim.